AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay, belediye başkanı aday adayı olmak için görevlerinden istifa eden 14 ilçe başkanının yerine atanan ilçe başkanlarına yetki belgesini verdi. AK Parti İzmir İl Başkanlığı binası toplantı salonunda gerçekleşen törende eski ilçe başkanlarına aday adaylıkları sürecinde başarı dileklerini ileten Ömer Cihat Akay, temel felsefemizde istişare var. Ortaya teşkilatlarımızı memnun edecek, birlik ve beraberliğinizden taviz vermeyecek sonuçlar çıkar. İzmir'de yeni Uç Bey'i arkadaşlarımızı tespit ettik. Teşkilatlarda devamlılık esas. Bu bir nöbet. Şu anda görev alan arkadaşlarımız daha evvelki teşkilatlarda görev yapan arkadaşlarımız dedi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği İzmir temaslarında sarf ettiği İzmir Teşkilatı'na güveniyoruz sözünün kendilerine büyük moral ve motivasyon kazandırdığını da ifade eden İl Başkanı Akay, Başbakanı mahcup etmemek için çalışacakları sözünü verdi. AK Parti İzmir İl Başkanı Ömer Cihat Akay, Başbakanımızın teşkilat buluşmasında moral ve motivasyonumuzu yükselten çok güzel mesajlarını aldık. Sayın Başbakanımızın o konuşmada yaptığı bir cümle, biz İzmir İl Teşkilatı'na güveniyoruz dedi. Bu söz bizim için bir rehber. Sayın Başbakanımızın bize olan güvenini yere düşürmemeye ve mahcup etmemeye çalışacağız. Teşkilattan beklenen başarıyı yerel seçimlerde hep beraber kazanmaya çalışacağız diye konuştu. Yeni görevlendirme ile AK Parti'nin yeni ilçe başkanları şu şekilde belirlendi. Aliağa Yaşar Akbulut, Balçova Temel Yıldırım, Bayındır Uğur Demirezen, Bayraklı Yakup Gülcan, Bornova Musa Çevik, Buca Neşat Arslan, Çeşme Alparslan Ertürk, Çiğli Özgür Kaner, Dikili Levent Bahçıvan, Menderes Mehmet İmre, Menemen Mithat Çetin, Narlıdere Mehmet Acar, Seferihisar Reşet Kocaman, Tire Kamil Yaldız, Torbalı Hasan Akbıyık.